Merhaba. İstanbul'un tarihi yokuşlarının birinin başında Aşiyan Yokuşu'ndayız. Birazdan akciğerlerimizin değerini daha iyi anlayabilmek adına bu yokuşu sonuna kadar çıkacağım. Ve yokuşun sonunda bir doktorumuz akciğer kanseri hakkında bizlere bilgiler sunacak. Hadi öyleyse yokuş uzun, başlayalım. Aşiyan Yokuşu'nu çıkarken Tevfik Fikret'in evini ziyaret etmemek elbette olmaz. Ve biz şairin evine onun şu dizeleriyle yürüyelim. Vatan senden hayat umar. Sen yaşarsan o canlanır. Vatan için ölmek de var. Fakat borcun yaşamaktır. Tevfik Fikret'in çok sevdiğim bir yokuş öyküsü vardır. Ünlü şair ve yazarımız yakın arkadaşı Hüseyin Cahit Yalçın'la birlikte Cağaloğlu yokuşundan aşağı doğru yürümektedir. Hüseyin Cahit Yalçın Tevfik Fikret'in solunda yürüyor. Bir an Tevfik Fikret durur ve şunu söyler. Hüseyin, lütfen solumdan sağıma geçer misin? Yer değiştirir Hüseyin Cahit Yalçın, birkaç adım atar, Tevfik Fikret'e dönerek, Tevfik, beni neden solundan sağına aldın? Şairin yanıtı şu olur. Hüseyin, sol yanımda kalbim var. Orası karıma ait. Ah benim sevgili akciğerlerim. Aşiyan yokuşunu çıkınca sizlerin değerini çok daha iyi anlıyorum. Ve yokuşun sonunda değerli doktor Özlem Sönmez bizlerle. Merhabalar hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şu yokuşu çıkar çıkmaz hemen sorayım. Akciğer kanseri nedir?
Akciğer kanseri, akciğer dokusundaki ya da hava yollarındaki hücrelerin normal dışı çoğalmasıdır. Bu çoğalan hücreler öncelikle bir kitle oluştururlar, akciğerde bir hasara neden olurlar ve daha sonra ilerleyen evrelerde beyin, karaciğer, kemik gibi organlara da yayılırlar.
Peki bu akciğer kanserini tetikleyen en önemli faktör nedir?
En önemli faktör sigara.
Sigara.
Sigara %90'dan fazlasının sebebi.
Peki geri kalan %10?
Daha sonraki nedenler asbest, radon gibi kimyasallar, gazlar. Hava kirliliği çok önemli. Hava kirliliği konusunda bütün toplum olarak el ele verip bir çözüm bulmamız gerekiyor.
Yani sigara, hava kirliliği ve diğer etmenler, aslında bunları önlemek bizim elimizde.
Bir de şunu ilave etmek istiyorum. Sigara içerken sadece kendinize zarar vermiyorsunuz. Sigara dumanıyla hiç sigara içmeyen çevrenizdeki masum insanlara da zarar veriyorsunuz.
Eminim bizi seyreden değerli arkadaşlarımız hayatlarının geride kalan bölümünde bu bilgilerin ışığında adım atacaklardır. Sevgili hocam, ben yokuşu tek başıma çıktım ama sizinle birlikte inebilir miyim?
Hep beraber.
<laughs> Lütfen.
Evet arkadaşlar, sizlerden ricam değerli doktorumuzun vermiş olduğu bilgileri kulak arkası etmeyelim. O bilgileri beynimizin bir çekmecesinde itinayla saklayalım. Akciğer kanserinin farkında olarak mutlu bir hayat yaşayalım. Sağlıkla kalın.